Firma sahibi Yılmaz Bey şampuan reklamında sizi görmüş. Çok uygun olduğunuzu düşünüyorlar. Üstelik çok da ısrarcılar.
Tamam. Bir senaryo görelim o zaman.
Proje hazır. Hemen bakabiliriz.
Süper.
Yılmaz Bey geldiler efendim. İçeri alayım mı?
Yılmaz Bey gelmiş. Sizinle tanışmaya da çok istiyorlardı. Hoş geldiniz Yılmaz Bey. Tanıştırayım Sibel Hanım. Yılmaz Soydallı. PVV Pen Plastik Doğrama firmasının sahibi.
Memnun oldum Yılmaz Bey.
Sibel Hanım, fotoğraflarınızdan çok daha güzelsiniz. Söylemeden edemedim.
Sağ olun.
Buyurun Yılmaz Bey.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Evet. Ben çalışmanızı bölmeyeyim ya. Siz devam edin.
Estağfurullah. Buyurun efendim.
Peki. Madem öyle, ben anlatayım Sibel Hanım'a senaryomuzu ha. Şöyle allaya pullaya. Sonra beğenmeyip hayır demesin.
<laughs> Ay yok estağfurullah ya.
Şimdi Sibel Hanım, biz bu fabrikayı, plastik doğramayı dünyada bir numara yaptık. Rakibimiz yok. Alman teknolojisiyle kurdurdum ben fabrikayı. Almanya'da da yok. Amerika'da da yok. Yok ya, yok işte yani. Böylece bu firmanın güzelliğine güzellik de katarsanız biz daha ne isteriz?
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Hadi bakalım. Derya Hanım. Atıştıralım.
Ay çok mu uyudum kusura bakmayın ya.
15 dakika kadar. Çay demlenene kadar. Şimdi bunu içince kendine gelirsin. Hadi.
Aa, bu sıcacık ekmeği nerede buldunuz kaşla göz arasında?
Senin için pişirdim. Seni etkileyebilmek için.
Bak güzelim, bu bir salıncak. Ve nedense veletler kusana kadar bunda sallanmayı severler. Senin miden bulanmıyor değil mi? Hı?
Bence burada sen kusacaksın.
Güzelim. Gel başka şeyler bakalım. Gel, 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 gel. Allah. Gel. Bak bu da kaydırak. Birkaç seneye sen de binersin. Gel en iyisi biz bir ata binelim. Tamam. Binelim mi ata?
Ver. Ben tutayım. Çok güzel.
Oldu. Hadi bakalım. Ata binme zamanı. Gel Elif.
Al.
Al.
Alıyor musun?
Aldım, aldım. Bak. Kızımla ata biniyoruz. Ne güzel.
Tamam, ben yapacağım.
<laughs> Sallama.
Almıyor mu?
Bak görürsün bir gün sana ata binmesini öğreteceğim. Tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.